Merhaba, ben kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doktor Günnur Yüce. Gebelikte en korktuğumuz, en sevmediğimiz, en huzursuz olduğumuz konulardan biri kanama konusundan bahsedelim. Kanama dediğimiz zaman zaten sadece gebelikte değil, her zaman tedirginlik yaratan bir durumdan bahsetmiş oluruz. Gebelikte kanamanın sebepleri, gebeliğin hangi haftasında olduğuna, kanama ile birlikte olan belirtilere, kanamanın miktarına göre değişkenlik gösterir. Her zaman tabii ki kanama önemlidir. Ama dediğim gibi gebeliğin haftası, birlikte kanama ile birlikte olan belirtiler, muayene bulguları, hastanın şikayetleri, kanamanın miktarı bu durumun riskini belirler. İlk 3 ay içinde olan kanamalar yerleşme kanaması gibi önemsiz olabildiği gibi düşük tehlikesinin de habercisi olabilir tabii ki. Yine ikinci trimester dediğimiz, yani gebeliğin ikinci 3 ayı içinde olan kanamalar plasentanın yerleşme anomalilerinden kaynaklanabilir. Yine erken doğum tehdidinden kaynaklanabilir. Yine bazı kan hastalıklarından kaynaklanabilir. Üçüncü trimester dediğimiz son 3 ayda olan kanamalarsa daha ciddidir. Bunlar işte plasentanın rahim ağzına yerleşmesi, erken doğum tehlikesi, plasentanın zamanından önce ayrılması gibi daha ciddi konuları ve hayati konuları içerir. Hem bebeğin hem annenin sağlığını tehdit eden kanamalar daha çok son trimester kanamalardır. Tabii ki bunu da hamilelik doğum belirtisi olan nişan gelmesinden ayıran şey kanamanın miktarı, birlikte olan belirtiler ve tabii ki doktorunuzun sizi uyardığı muayene bulgularıdır. Hepinize sağlıklı, risksiz, mutlu, sağlıklı gebelikler dilerim.